6. İmralı canavarı özgür vatandaşlığın yasal ve demokratik güvencelerden dem vurmaktadır. Sorarım sizlere, Türkiye'de özgür, eşit olmayan vatandaş mı vardır? Özgür vatandaşlığın yasal ve demokratik güvencelerinden maksat, tamı tamına anayasanın 66. maddesindeki Türk vatandaşlığı tanımının enkaza çevrilmesi manasına gelecektir. AKP buna da yetmez ama evet diyecek kadar fikren kokmuş, dibe çökmüştür. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu konudaki görüşümüz nettir. Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes bizim için Türktür ve milletimizin yeri dolduramayacak ferdidir. Anayasadan vatandaşlık tanımını tümden çıkarmak veya etnik temelde marjinal tanımları yerleştirmek vebaldir, suçtur ve soysuzluğun damgası olacaktır. 7. Terörist başının ihanet metninde yer verdiği demokratik siyasetin devlet ve toplumla ilişkisi ve bunun kurumsallaşmasına yönelik başlıklar kısmı yasa ve ahlak dışı bölücü organizasyonlarına sivil toplum örgütü sayılmasını amaçlamaktadır. 8. İmralı canisinin çözüm sürecinin sosyoekonomik boyutlarıyla sürecin sözde demokrasi, güvenlik ilişkisi, kamu düzenini ve özgürlükleri koruyacak şekilde ele alınmasını dayatması tam bir karartma ve akıl tutulmasıdır. Koruculuğun kaldırılması amacıyla AKP PKK ilkesel çerçevede uzlaşmışlardır. Boşaltılan köylerle ilgili beklentilerin karşılanması hususunda fikir birliği kurulduğu anlaşılmaktadır. Ve AKP PKK'nın kanlı borsasına varını yoğunu yatırmıştır. Günlerdir meclis gündemini işgal eden, tartışma ve kavgalara neden olan iç güvenlik paketi HDP ve PKK'nın istek ve tenkitleri kapsamında tekrar ele alınacaktır. HDP res çekmiş, AKP pert olmuş, uysallaşmıştır. HDP parlamış, AKP pısmış, kaçacak delik aramıştır. Şu aziyet ve rezalete bakınız ki, PKK iç güvenlik paketine vize vermeyince AKP geri adım atmak durumunda kalmış, anlaşma yolunu tercih etmiştir. Bizi günlerce HDP ile aynı karede gösterme izansızlığından özel bir zevk duyan Davutoğlu, şimdi nasılsın, ne durumdasın, nereye saklandın?
HDP'nin kapısında dilencilik yapan başbakan bilesin ki PKK'yı kırmamak, kızdırmamak adına kanun tasarısını tekrar müzakere edecek kadar fossun, fuzulisin, korkaksın, baştan ayağa fiyaskosun. AKP, HDP'nin arka bahçesi, PKK'nın koşu bandıdır. Davutoğlu tüm sözlerini yemiş, tüm iddialarını bizatihi kendi müdahalesiyle çürütmüştür. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş, AKP ile HDP aynı yastıkta hiyanet ömrünü geçirmek için İmralı ve Kandil huzurunda utanmadan söz kesmişlerdir.